Dünyada bir yere gittiğimiz zaman, ülkemizde bir yere gittiğimiz zaman, hatta daha küçük birimde şehrimize bir yere gittiğimiz zaman şu soruları muhakkak soruyoruz kendimize veya bir arkadaşımıza soruyoruz veya bu konuda biraz daha deneyimli olanlara soruyoruz. Bir, nerede kalabilirim? İki, orada ne yenir? Üç, nereleri görülebilir? Her evinden çıkan insanın soracağı üç soru bu, eğer bir yere seyahat ediyorsa. Şimdi bu alanda değişik rehberler var. Sponsorlar arasında da gördüm, dışarıda da gördüm. Değişik rehberler var ama en büyük rehber aslında internetteki aramalar. Ve arama motorlarında genelde girdiğiniz zaman işte ilk on restoran, ilk on, ilk on, ilk on diye gidiyor bütün işletmeler. Buralarda ön plana çıkmak için gerçekten bir farklılık yaratmamız gerekiyor. Gastronomi alanında, mutfaklarımız alanında bu konudaki çalışmalar artık sadece lezzet üzerinde değil, aynı zamanda tat, koku veya dokunun değişmesiyle bile yapılabiliyor.